Kırmızı beyaz şanlı bayrağım, gölgende dinlenir hep milyonların. Kırmızı beyaz şanlı bayrağım, gölgende dinlenir hep milyonların. Sen huzuru ve gururu onların. Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım. Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım. Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım. Dalga dalga bayrağım, ay yıldızlı bayrağım.
Cumhuriyet kurulmadan önce kızlar okula gitmezdi. Ondan Cumhuriyetle beraber kız öğrenciler de artık okula gitmeye başladı. Okullarda eşit eğitim başladı. Atatürk ilk Cumhurbaşkanımızdı ve ülkemize birçok yenilikler getirdi. Bakın bu resimde yeni harfleri tanıtıyor. Burada ise fes yerine şapka kullanımını anlatıyor. Kitabın sayfalarını çevirmeye devam etmişler. Yeşim kitabın sonuna gelindiğinde bütün bu yenilikleri Atatürk mü düşünmüş? Çok akıllıymış gerçekten demiş. Tüm sınıf Atatürk'ü alkışlamaya başlamış. Biz de alkışlayalım mı?
Evet.
4 gün sonra Cumhuriyet Bayramı demiş öğretmen. Biz de o güne hazırlıklar yapacağız. Resimler çizeceğiz, onları boyayacağız, sınıfımızı bayraklarımızla süsleyeceğiz. Ve bayram günü Cumhuriyet Bayramı yürüyüşüne katılacağız demiş öğretmenleri ve devam etmiş.
Oley!
Ama önce hep birlikte bir şiir öğreneceğiz. Aranızdan biri bu şiiri okulumuzdaki kutlamada okuyacak. Sınıftaki herkes çok heyecanlanmış. Öğretmen şiiri okumaya başlamış.
Türk'ü ölümden odur kurtaran, odur yeniden Türklüğü kuran. Cumhuriyeti, bu memleketi Atatürk etti bize armağan.
Ben söyleyebilirim.
Kim söylemek ister?
Ben.
Yavuz gel bakalım.
Ben ezberledim çoktan.
Şimdi Yavuz arkadaşımızı dinliyoruz.
Türkiye ölümden o da kurtaran, o da yeniden Türkiye kuran. Bu memleketi, Cumhuriyeti Atatürk etti bize armağan.
Alkışlayın arkadaşımızı. Evet çocuklar, bizler her yıl coşkuyla bu bayramı kutlarız. Sizler, küçük kardeşleriniz, abileriniz ve ablalarınız bu bayram için hazırlandılar. Şiirler, şarkılar ve tiyatrolar hazırladılar. Emeğiniz büyüktür. Bu film sizin ve Mini Akademi'nin ilk sinema filmidir. Bu filmle atamızı saygıyla anıyoruz. Gelin hep birlikte izleyelim.
Küçük minik adımlarla çıktık biz yola ve bulduk kendimizi bu büyülü dünyada. Koşmayı, yürümeyi, sevmeyi, sevilmeyi öğretiyor bizlere mini akademi. Müzikle coşup gülmeyi, üstelik dans etmeyi öğretiyor bizlere mini akademi. Montessori ve Orff'la, üstelik dramayla hayata hazırlar bizi mini akademi. Anne kalbi gibidir, sevgiyle sarar bizi, işte bizim yuvamız mini akademi.
181 Anne camı. Çıkarttı ev. Şaşır. Adat olası. Güzel. Tatlı babesi. Bir bebek akıdı. Atatürk.
Koş.
Atatürk emedi. Sefa görmedi. İlk bakımda desi. Eşi geldi. Atatürk yoktu, düşman çok. Atatürk derdi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi.
Akın akın insanlar meydanlara koşuyor. Bugün bayram diye cumhuriyet taşıyor. Zaman Atatürk'ten ama sen İzmir canlısı tasın sevgilisi. Zaten neşeli şenlik olalım akşamı. Bayramlıyım size Cumhuriyet Bayramı. Atatürk kalbim işte. Şarkım işte. Onun çişti işte. Şişesin Cumhuriyet. Yurdumdan kovdum düşmanı. Kurtardım güzel vatanı. Sınır büyüyor artık burada Atatürk. Cumhuriyet sayıyordu. Atatürk içinde yardım. Duyanlara toplandı 29 Ekim. Bitti. Al sana başaracağım duyan. Yaşasın Cumhuriyet. İslam Cumhuriyet. Atatürk yok ki düşman çok var dedik geldi düşmanı yendi. Bu güzel yolu beceriye geldi. Atatürk de düşman kovdu.
Türklerin gemisi kırmızı direkli. Türklerin gemisi kırmızı direkli. İçindeki askerler aslan yürekli. İçindeki askerler aslan yürekli. Düşmanın gemisi mavi direkli. Düşmanın gemisi mavi direkli. İçindeki askerler tavşan yürekli. İçindeki askerler tavşan yürekli. Kaçma düşman kaçma, pişman olursun. Kaçma düşman kaçma, pişman olursun. Çanakkale Boğazı'nda teslim olursun. Çanakkale Boğazı'nda teslim olursun.
Parlayan bir sabah yine başlıyor. Günümüz aydın olsun, şenliğimiz var. Masmavi gözleri bize gülüyor. Yüceler Yücesi önderimiz var. Masmavi gözleri bize gülüyor. Yüceler yücesi önderimiz var. Biz sana doymayız ömürlerce sevsek de, hayran olsak sana her gün çiçek dersek de, öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de. Öyle birleşmişiz ki her an gönlümüzdesin. Az gelir uğruna canlar versek de.
Badeciğim, sen Atatürk için ne yaptın bir tane? Hadi anlat bize. Resmini göster.
Atatürk düşmanı yurdumuzdan çıkardığı için yıldız yaptı.
Hadi yıldızlarını gösterelim öğretmenine. Çok güzel. Aferin sana. Demir, sen Atatürk için ne yaptın? Hadi resmimizi gösterelim, anlatalım.
Ben gemili kaydırak yaptım.
Atatürk için kaysın diye mi? Atatürk kaysın diye mi?
Gemili kaydırak
Yaptın. Aferin sana. Çınar, sen ne yaptın aşkım? Hadi göster böyle. Ne yaptın Atatürk için?
Bir araba, bir vardiyan.
Peki neden araba çizdin?
Ayaklar yorulmasın diye.
Sonra nereye gelsin Atatürk o arabayla?
Fethiye'ye.
Tamam.
Güneş de gece oldu yaptım. Bir de bulut yaptım, bir yağmur yaptım.
Yağmur yaptın.
Güneş.
Güneş yaptın.
Ay bu benim.
Güneş gülüyor mu, ağlıyor mu?
Görüyor.
Atatürk'ü çok mu seviyor?
Evet.
Çok seviyor. Bakalım.
O çiçek yaptım.
Çiçek. Atatürk için mi yaptın çiçeği? Atatürk çiçekleri seviyor mu? Aferin.
Atatürk için başına basması için halı
Hı. Halı yaptın. Halının rengi ne?
Beyaz. Siyah.
Hadi yüksek sesle. Eğlensin diye havuz yaptın. Sen Atatürk için ne yaptın Zeynepciğim?
Bebek.
Bebek çizdin. Atatürk bebekleri seviyor mu? Çok seviyor değil mi?
Burada.
Gece olmuş. Atatürk işten evine mi gidiyor? Aferin sana.
Burada. Çok eskiden yurdumun adı Osmanlı Devleti'ydi. Yurdumuzu padişah yönetirdi. Ona ne emrederse o yapılırdı. Gün geldi, yurdumuz eski gücünü yitirdi. Düşmanlar yurdumuza girdiler. İnsanlarımıza büyük kötülükler yapmaya başladılar. Atatürk yeni bir ordu kurdu. Düşmanları yurdumuzdan çıkardı. 29 Ekim 1923 yılında bir tane ülke kurdu. Onun adı da Türkiye Cumhuriyeti oldu. Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhuriyet en iyi yönetimdi. Anne babalarımız oy verirler, yönetecek olanları seçerler. Seçilenler ise yurdumuzu yönetirler.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.